Benim bastonla geldiğim için baston sesi duydum mu neredeyse geliyor ayaklarının dibinden. Sonra buraya gel, burada oturup beni bekliyormuş. Öyle söylüyorlar bana geldiğimde.
Üsküdar'da sokakta yaşayan Gölge isimli kediyle görme engelli seyyar satıcı Mesut Sever'in iki dezavantajlı can olarak kurdukları dostluk yürekleri ısıtıyor.
Tezgahı açtığım zaman arkama min-, minderi koyuyor. Mindere gelip yatıyor. Veya ben oturduğum zaman geliyor dizimde oturuyor. E, kendine masaj yaptırtıyor bana. Yani kafasını seviyorum. Boynunun altını sevdiğimi çok hoşuna gidiyor. Kendi ayaklarıyla bana masaj yapıyor. İşte öyle geçirip gidiyoruz onunla. <laughs> Yani çünkü ben buraya geldiğimde, her geldim, geldiğimde mesela tezgah açarken bakıyorum. Yani elimle de bakıyorum diyeyim daha doğrusu. Burada oturuyor. Buradaki çevredekiler de diyorlar. O yağmur yağdığı zamanlarda bile burada oturup bekliyormuş öyle. Yağmurla beraber gelmiyorum ben bazen. Geldiğimde mesela şemsiye açıyorum. Şemsiye açtığım zaman anında gelip tezgahın üstüne oturuyor. Tezgahın üstünde bekliyor. Yani çünkü neticede hayvan deyip geçmiyor lazım. O sevildiği yeri bilen şeyler onlarla. İnsanlara şunu söylüyorum. Sevmeyebilirler. Sevmeyin. Onda da bir şey demiyorum ama onlara karşı olan e, tavır yapmayın. Onları sevmeseniz de, ilgi göstermeseniz de eziyet etmeyin. Zulüm etmeyin yani. Onlar da çünkü can taşıyorlar. Çünkü onların canı yandı mı benim canım yandı diyemiyorlar. Ya bu insanlar için de geçerli, hayvanlar için de geçerli.
Radyo yedi.